Sen misin lan? Bilmiyorum ki, bakacağım. Merhaba. Sen misin? Buradan geçerken gördüm. Hay kurban olurum seni yaradana, sensin. Buraya sığındım. Oraya koştum, oraya koştum, oraya koştum. Buraya sığındım öyle mi? Çok koştum bunun peşinden. Mersin'e gittiğimiz gün karşılaştık. Hatırlayanınız var mı? Bugün pazar. Bugün panikliydi. Gel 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 gel. Gel. Sen nereye gidiyorsun? Gel. Gel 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 gel. Telaş telaş nereye gidiyorsun? Gel. Demedim ki gidiyor. Gel. Bismillah.
Giderim oraya arkadaşlar, sıkıntı yok. De bunu gördüğüme sevindim. Çok üzüldüydüm. Biz nerede gördük arkadaşlar bunu? 200 metre, 200-250 metre ileride petrolün orada gördük. Sonra o tarafa kaçtı. Sonra aşağıya indi. Ama panikliydi. Ertesi gün bulamadık. O gün yaklaşmadı bize. Paylaştım herhalde. Emin değilim. Allah canlarını almasın. Gel. Kendine havadis diyorsun ha, bak hele şuna. Koşmaya mecalin yok. Gel lan buraya. Daha var ya o yaşıyla o şeyle onu kovalıyor lan. Tızıktı. Bu nereden çıktı lan? Bak. Heh, hak ettin. Şimdi onu bulacağız. Hay Allah. Bak. O yürüyemeyen şeyine bak. Çapına bak. Bak Allah'ını seversen. Bak. Gitti o kadar koştu, şimdi yürüyemiyor bak. Gel. Gel, gel, gel. Ya öyle koşan öyle yürüyemen işte.
Böyle yürüyemiyor. İşte çoban köpekleri böyle hayatlarının son anlarında sokağa terk edilince böyle perişan oluyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Burada görmüştük. Burada tarlanın içine kaçtı. O. Ne tarafa gitmiş olabilir? Bu da benim gibi ötleğe benziyor. Burada da bizim baktığımız yavrular var. Bura kullanılan bir yol değil. Sıpalar nerede lan? He? Gel. Sıpalar nerede? Gel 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 gel. İşte geliyorlar eşşoğlu eşekler bari. Gel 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 gel. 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 Gel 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 gel. Ne oldu lan? Hı? Acıktınız mı? <laughs> Aman.
Gel. Gel. <laughs> Ne kadar güzel oldu var ya. Sen kimsin? He? He? Gel. Ben seni tanıyor musun? Ya da sen beni tanıyor musun? Kızım, bu var ya bizim hısım olur. Tamam mı? Bunu idare et. Arada kaynasın, tamam? Gel. Gel. Ben seni görüyorum, bir yandan ıstırıyor da. Dur gel.